Şimdi sizi tam iki bin yedi yüz yıl öncesine götüreceğim. Tarihin derinliklerinde Türk kültürünün temellerini atmış efsanevi bir figür var. Bugün ilk Türk kahramanı olarak bilinen Alp Er Tunga'nın hikayesine yakından bakıyoruz. Düşünün, bu iki dize Kaşgarlı Mahmud'un bin yıl önce kaydettiği kadim bir ağıttan geliyor. Sadece bir kişinin ölümünü değil, adeta bir dünyanın çöküşünü anlatıyor. Peki ölümüyle bütün bir dünyayı sahipsiz bıraktığı söylenen bu adam kimdi? Gelin bu kadim şiiri alıp hep birlikte çözeceğimiz modern bir gizemin başlangıcı yapalım. Haydi o zaman bu gizemi çözmeye adından başlayalım. Çünkü Alp Er Tunga dediğimizde sadece bir efsaneden bahsetmiyoruz. Hayır hayır, karşımızda milattan önce yedinci yüzyılda yaşamış Saka yani İskit Türklerinin bildiğimiz kanlı canlı bir kralı var. Adının anlamına şöyle bir baktığımızda ise işin rengi tamamen değişiyor. Çünkü Alp Er Tunga aslında bir isimden çok daha fazlası, bir ünvan. Kelimesi kelimesine çevirirsek kahraman asker, kaplan gibi yırtıcı hükümdar gibi bir anlama geliyor. Yani daha en başından adı onun kimliğini, o savaşçı ruhunu mühürlemiş resmen. Ama tabii her madalyonun bir de diğer yüzü var, değil mi? Kendi halkı için bir kahraman olan bu figür, tarihi rakipleri tarafından nasıl görülüyordu acaba? İşte hikaye tam da burada biraz daha karmaşık bir hal oluyor. Karşılaştırmaya bir bakın, İnanılmaz gerçekten. Bir yanda kendi halkı için düzeni, adaleti, devleti temsil eden bilge bir hükümdar var. Diğer yandaysa İran destanlarındaki adıyla Afrasyab, yani İran için kaos demek, tehdit demek, büyük bir düşman demek. Peki nasıl oluyor da aynı kişi bu kadar zıt iki şekilde anlatılabiliyor? Bunu anlamak için şöyle bir kale hayal edin. Eğer o kalenin duvarlarının içindeyseniz, o duvarlar sizi korur, sizin yuvanızdır. Ama dışarıdaysanız o duvarlar sizin için aşılması gereken korkunç bir engeldir. İşte Alp Er Tunga da tam olarak böyle bir figür. Nereden baktığınıza bağlı olarak ya bir koruyucu kahraman ya da korkulması gereken bir tehdit. Peki bu figür Türk kültüründe neden basit bir kahramanın ötesine geçip mükemmel bir lider idealine dönüştü? Gelin şimdi bu idealin tam kalbine inelim. Her şey ama her şey şu kavramda birleşiyor. Alp Bilge. Onun mirasını anlamak istiyorsak anahtar kelime bu. Bu ne demek? Sadece kaba kuvvet değil, o gücü yöneten akıl, adalet ve devlet adamlığı demek. Hadi bu soyut kavramı biraz daha somutlaştıralım. Alp Bilge modelinin iki temel parçası var. Birincisi Alp yönü. Bu, halkını koruyan, devletin bekasını sağlayan o kaplan gibi yırtıcı askeri deha. İkincisi ise bilge yönü. Bu da o gücü kanunla, yani töreyle, adaletle yöneten bilge ve vizyoner yönetici. Bu liderlik idealini şöyle de düşünebiliriz. Adeta bilge bir elin tuttuğu keskin bir kılıç gibi.
Kılıç gücü temsil ediyor evet, ama onu doğru yönde kullanan, adaleti sağlayan asıl şey o eli yöneten bilgelik. İyi de böylesine mükemmel bir liderin sonu nasıl geldi? İşte hikayenin bu noktasında onun ölümü artık sadece siyasi bir olay olmaktan çıkıyor, adeta kozmik bir felakete dönüşüyor. Kaynaklar onun askeri dehasını ve fiziksel gücünü özellikle vurguluyor. Savaş meydanında onun bileğini bükebilen yoktu. Düşmanları onu ne güçle ne de stratejiyle alt edebildi. Bu gerçek hikayedeki o trajik dönüşü daha da sarsıcı hale getiriyor. Madem savaşta yenemediler, ne yaptılar dersiniz? Efsaneye göre hileye başvurdular. İşte bu Türk destanlarındaki hile motifidir. Yani ölümü bir yenilgiden gelmiyor, bir aldatmacadan geliyor. Bu da bir nevi onun yenilmezliğini bir kez daha kanıtlıyor aslında. Çünkü mertçe yenilemedi. Ve işte böylece en başta duyduğumuz o sarsıcı dizeye geri dönüyoruz. Issız Acun, yani sahipsiz kalmış dünya. Bu sadece bir şiir değil. Bu düzenin koruyucusu haksız bir şekilde ortadan kaldırıldığında ortaya çıkan o derin, o kozmik kaosun adıdır. Bu hissi daha iyi anlamak için şöyle düşünün. Gece yolunuzu bulduğunuz tek şey kutup yıldızı ve o yıldız birdenbire gökyüzünden kayboluyor. İşte onun ölümü de toplum için tam olarak buydu. Bir anda rehbersiz, yönsüz, zifiri bir karanlığın ve kaosun ortasında kalmak gibiydi. Peki, iki bin yedi yüz yıl önce yaşamış bir kahramanın hikayesi bugün bizim için neden bu kadar önemli? Cevap basit. Çünkü onun mirası bir ideal olarak Türk kültürünü ve devlet aklını bugün bile derinden etkilemeye devam ediyor. Alp Ertunga'nın mirası dediğimizde aklımıza dört temel sütun gelmeli. Türk devlet aklının temeli odur. Gücü adaletle birleştiren liderlik idealini o temsil eder. Sarsılmaz ulusal bağımsızlık fikri onunla başlar ve kanunun yani törenin her şeyin üstünde olduğu anlayışı onun mirasıdır. Bu sadece geçmişe ait bir hikaye değil, capcanlı bir felsefe aslında. Kısacası Alp Er Tunga, kendisinden sonra gelen bütün Türk devletlerini besleyen o devasa ağacın ana kökü gibidir. Toprağın en derinlerine inen, çağlar boyunca nice fırtınalara karşı o ağacı ayakta tutan o sarsılmaz kök. Ve işte bu da bizi en temel soruya getiriyor. Tunç çağında dövülmüş böylesine kadim bir liderlik ideali, günümüzde bir ulusun kimliğini nasıl şekillendirmeye devam edebilir? Bu sorunun cevabı sanırım hepimizin düşünmesi gereken bir şey.